Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Yaklaşık bir yıldır girmediğim bir hesabım vardı. İkinci kanal için açmıştım arkadaşlar bu hesabı. Köy binası 7'de bırakmıştık. Bir yıl sonra hesaba tekrardan bir giriş yaptım ve enteresan olaylarla karşılaştık. Şimdi arkadaşlar bu hesabı ikinci kanal için açtığımı söylemiştim. İkinci kanalı neden iptal ettik? Supercell partnerliği gelince oraya kabul görünce ikinci kanala yetişemez oldum ve ikinci kanal iptal oldu. Ama bu hesabı bayağıdan beri girmiyordum. Dediğim gibi Clash Giller 2020 adı altında açmıştık bu hesabı. Direkt bizi <laughs> yardımcı olan ablamız kasketini falan miğferini takmış, karşıladı, yaklaşma diyor. Başka ne tür tuhaf olaylar var? Bunlara sizlerle birlikte bakacağız. 2 saniye verip like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kendi köyümüz bizi tanımadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi girişte bize siper alan bir ablamız var. Kılıç çekti bize. Yaklaşma diyor. Bakalım daha farklı nelerle karşılaşacağız. Merakla tıklıyorum artık. Gidelim. Bismillah. Tıkladım. Kılık değiştirmiş bir goblini anında tanırım diyor. Bizi casus zannetti. Herkesin kaynaklarımızı çalmasından bıktık diyor. Bir yıldır köye girmeyince varını yoğunu çalmışlar köyün. Gına gelmiş ablamıza. Artık köyü kendi savunmaya başlamış. Benimle dövüşmeden hiçbir şey alamazsın diyor. Giriş yaptık bakalım. Ne? Kendi köyümüze saldırtıyor bizi. Şaka mısın? Harbi harbi kendi köyümüze saldırıyoruz. Vallahi billahi. Al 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 al. Bu ne? Sürekli yeni asker veriyor. Şunları harcayayım bakayım. Hayda, ben harcıyorum ama yenisini veriyor. 3 fazla attım. Bir daha verecek mi? Ben askerleri atıyorum. O ilk tekrardan geri asker yüklemesi yapıyor köye.
Aha, süreden gittik. Aha. Daha tuhaf bir olay oldu. Saldırının süresi bittiği halde saldırı bitmedi arkadaşlar. Üçleyene kadar zorluyor sizi. Bunu da görmüş olduk. Bunu da test etmiş olduk. Hem size sürekli yeni asker takviye ediyor. Hem de süre bitse bile üçlemeden sizin çıkmanıza izin vermiyor oyun. Enteresan. Vallahi ilk defa görüyorum. Şöyle eve dön diyorum. Vay canına, bir gobline göre oldukça güçlüsün diyor. Hemen teslim oldu. Ama sen goblin değilsin ha, tanıdı sonunda. Ağlama kız, ağlama. Şef gerçekten sen misin? Gel bir sarılam sana. Şükürler olsun geri döndün. Aha, miğferini çıkardı, normal köylü kızına döndü şimdi. Seni goblin sandığım için özür dilerim şef diyor. Sıkıntı yok. Sen gittiğinden beri çok şey oldu. Haydi herkesin yanına gidelim. Oy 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 oy, 8 milyon. Daha önce gelen ziyaretçiler bu kaynakları bıraktı. Kaçarken ağırlık olmasın diye. Sanırım diyor. 8 milyon altın, 8 milyon iksir var. Hepsini toplayalım da yükseltmeler için kullanalım diyor. Depo kapasitemiz zaten 3 milyon 100. Topla dedim. İksir deposu 4 milyon. Vay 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 vay. Köye girer girmez 5 gün, yani yeni basmış gibi binayı, sanki yeni binanın yükseltmesi bitmiş gibi 5 gün hızlandırma var. Bonuslar açık. Bina yükselttiğinizde gelen bonusları kullanabiliyorsunuz. Kışlalar falan yükseltmede, yani hızlandırmada. Laboratuvar. Laboratuvardan çok fazla gürültü geliyor diyor. Sanırım büyücüler bir araştırmayı tamamladı. Büyücüler kendi kendine... Oha! Ne yaptınız lan? Okçuyu 4. seviye yapmışlar. Goblin'i 4. seviye yapmışlar. Devi 4. seviye yapmışlar. Balon 4 olmuş. Büyücü 4 olmuş. Şifacı 2 olmuş. Minyon 2, yaban domuzu binicisi 2. seviye. Öfke büyüsü 2. seviye olmuş. Maşallah maşallah. Köy kendi kendine gelişmiş. Hala bizlerle konuşuyor. Başka bir araştırmayı başlatmak için yeterli kaynağımız var mı bir bakalım. Var var, depo dolu. Bakayım var mı? Heh. Bombacı mülayim atalım. Öfke büyüsünü de atsaydım olurdu da. Neyse, atmış olduk. İksir toplayıcıları topla.
Birlikler geri dönmene çok sevindiler diyor. Her olayda bir tanıtım yapıyor. Orduların bir süreliğine çok daha hızlı eğitileceğine eminim diyor. Hızlandırma var. Hemen bir ordu eğitmeye başlayalım şef diyor. Ordumuz var zaten. Parti büyücüsü basalım. Dursun. Şimdi başka nereye tıklattırıyor? Sen yokken inşaatçı bir şeyler inşa etti diyor. Bakalım neler yükseltilmiş köyde. Laboratuvarda bayağı bir yükseltme olmuş. Köyde savunma bina olarak neler yükseltilmiş. Onaylamak için burayı imzala, burayı da banka memuru gibi. Oha. Ordu kampı 6. seviye olmuş. Top 2. seviye, diğer top 2 tanesi 3. seviye olmuş. 4. seviye top olmuş bir tane. 23 tane duvar basmış. 2. seviyeye 13 tane 3. seviyeye basmış. Okçu kulesi 3. seviye, 8. seviye. Okçu kulesi bitirmiş. 15 tane 6. seviye duvar, 56 tane 7. seviye duvar, 2 tane 4. seviye büyücü kulesi, 3. seviye hava savunması yapmış. Ve 2 tane de 5. seviye hava savunması yükseltmiş. 4. seviye havan, 5. seviye havan 2 tane. Gizli Tesla 2 tane. Köyün her şeyini geliştirmiş. Büyü fabrikasını bitirmiş. Kara iksir deposunu yükseltmiş. Kara kışlayı, hava patlatıcıyı yükseltmiş. Vay vay vay, ben yokken köyde neler olmuş neler. Sen yokken yazıyor bir de orada. İnşaatçının gelecekte yapabileceklerimizle ilgili planlar da var diyor. Fikre ihtiyaç duyarsan inşaatçının listesine bakabilirsin. Şu üstteki listeyi diyor. Oy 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 oy. Yeni barbar kral. Direkt alalım. Bunu daha almamıştık. Ondan sonra bir tane kışla yükseltelim. Sonra barbar kralı ikinci seviyesine basalım. Şu altınları full duvara basacağım. Şuradan taş sandığını alıyorum.
Altınları full duvara basacağım çünkü hazinede zaten daha bir dünya altın var. Şöyle. Bas bas. Ha da maxladım. Ha bu da maxlandı. Şuraya bir daha topla. Bu sırada max. Şöyle. Ulan sınırsız ganimet gibi bas bas bitmiyor. Ne güzel ya. Şuna bak. O sırayı maxladık. Şimdi şurayı da toplayalım. Of, 2 milyon daha oldu. Oho, bir daha doldu. Şimdi iki tane inşaatçım var. Bunlar bir dursun. Daha çalı çırpıyı toplatmam lazım. Şurayı da maxladım. Şurayı maxlar mıyız? Ha, burayı da maxladık. Daha hala altın çıkıyor ya. Bu gidişle duvarların hepsi bitecek. Bir burası kaldı. Burada bir şey yapmış mı? Şunu alalım. 10.000 kare iksir. 1 milyon iksir. İksirle basılsa keşke bu seviyelerde. Bir tane altın deposu yükselt. Gel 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 gel. Bir tane de kışlayı yok sen dur. Diğer 1 milyonluklardan atalım. Şu anda ablamızın bize vermiş olduğu ganimetin hepsini kullandık. 8'er milyon hazine arabasında çıktı. Ganimet arabasında çıktı. Duvarların çoğunu maxladık. Sadece 2 sıra duvar kaldı şurada. Hatta 1,5 sıra duvar kaldı. Onları da maxlarız. Bakalım bu hesaba devam eder miyiz bilmiyorum ama yani bir yıldır girmediğimiz hesapta hem laboratuvarda yükseltmeleri bitirmişler hem de köyde savunma anlamında birçok şeyi bitirmişler. Duvar bile yükseltmişler. Onun haricinde çalı çırpı dolu zaten etraf. Şimdi yeşil taşları da biriktirip 5. inşaatçıyı seri bir şekilde alabiliriz aslında ama 0 TL ile 14 serisi zaten yapıyoruz. Başta da söylediğim gibi bu hesabı ikinci kanal için açmıştık arkadaşlar. Eski kanal adımız Clash Giller'di. Eski takipçilerimiz de bunu hatırlayacaktır. Şu heykeli de koyalım şuraya.
İnşaatçı köyünde bir şey yapmamışlar gibi ya. İnşaatçı köyünü hiç ellememişler. Fırlatma tuzağı bas. Bu köyü bayağı geliştirmişiz aslında. İnşaatçı binası falan 4 olmuş. Köy binası 7 bitmek üzere. Yani bu kara iksirle direkt kralın yükseltmesini bitiririz. 5'e yaparız. Çok mu şey istiyorum bilmiyorum da. O kadar şey yapmışlar zaten. 5. inşaatçıyı da alsaydınız bari köye. Arkadaş yalnız, yalnız kaldık. 5. inşaatçıyı da aldık yanımıza arkadaş olarak diye. Ekleseydiniz mükemmel olurdu. Bu hesaba fırsat bulup da girebilir miyim bilmiyorum ama giremezsem de köy kendi kendine kasıyor. Laboratuvar kendi kendine gelişiyor. Onu anlamış olduk. Yani siz uzun zaman girmeseniz bile köyünüz kendi kendine ilerletmeye, yükseltmeye devam ediyor. Bunu öğrenmiş olduk. Benim en garibime giden mevzu kendi köyünüze saldırmanız ve saldırırken askerleri attıktan sonra hem yeni asker vermesi, onları da attıktan sonra tekrardan yeni asker vermesi. Yani sürekli atsanız sürekli yeni asker veriyor. Sonsuz asker veriyor gibi bir şey. Bir de işin en enteresan kısmı ise sürenin bitmesine rağmen köyün üçlenmesini bekledi oyun arkadaşlar. Yani köyü üçlemeden sizi çıkartmadı, geri döndürmedi. Yani çok tuhaf garip şeyler olabiliyor oyunda. Bu şekilde eski oynamadığınız, unuttuğunuz hesabınız varsa siz de girip bir test edebilirsiniz arkadaşlar. Köyünüzde neler gelişmiş, son durumu ne diye bakabilirsiniz. Bir yıldır girmemiş olduğumuz hesabımıza tekrardan bir giriş yaptık. Ablamız önce bizi tanımadı, goblin sandı, casus zannetti. Kendi köyümüze saldırttı bizi ama olsun, canı sağ olsun. Bir yıldır girmedik, hakkıdır. Sonrasında hatırladı. Bayağı da güzel yükseltme yapılmış köyde. Değişik bir içerik oldu. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. 2 saniye verip like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri derken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Partnerlikte de ikinci adımdayım. Üçüncü adıma yükselebilmek için canla başla uğraşıyorum. Bana destek olmak istiyorsanız videoları sonuna kadar izleyip like atıp yorum desteğinde bulunursanız beni çok sevindirirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.